dört Haziran e, gündüz Bursa yarış tahmin, e, yarış duyumlarıyla sizlerle birlikte olacağız. E, öncelikle hoş geldiniz tekrardan. E, İstanbul duyumlarını zaten yirmi iki otuzda aktardık. E, canlı yayında paylaştık. E, izlemeyen dostlarımız varsa da tabii ki de YouTube kanalımıza girip tekrarını izleyebilirler sevgili dostlarım. E, öncelikle e, dediğim gibi sayımızı biraz arttıralım. Ondan sonra e, Bursa duyumlarımıza e, geçiş yapalım sevgili dostlar. İnşallah yarın sizlere e, faydalı e, duyumlar aktarabiliriz. Elimizden geldiği kadar da yardımcı olabiliriz sevgili dostlar. Gelen bir iki kişi de dostlarımız vardı. Onlar da çıktı. Ee, şu an izleyen kimse yok. Yeni yeni e, tekrardan gelecekler. on bire zaten bildiri yapmıştık. Ee, İnşallah e, şu sayılarımızı bir an önce e, tekrar eski haline çevirip e, daha yüksek seviyelere çıkartmamız lazım bir an önce. E, ne kadar çok kitle olursa o kadar bizim için iyi olur. E, tabii ki de desteklerinizi bekliyoruz. E, kanalımıza da sakın abone olmayı unutmayın sevgili dostlarım. E, tabii ki de e, sevdiğiniz dostlarınız, e, bu işin içinde olan e, kim varsa e, kanalımıza abone ettirebilip üye oldurabilirsiniz. E, beğeni de yapmayı sakın unutmayalım. E, bunlar bizim için önemli. E, ne kadar çok kitleye e, ulaşabilirsek e, bizim için o kadar daha iyi ve o kadar e, sayılarımızı kısa zaman içerisinde arttırabiliriz sevgili dostlar. E, zaten gün içinde e, yaşadığımız e, grubumuzdaki paylaşımları İstanbul duyumlarında aktardık. E, dün canlı yayında aktardığımız gibi faydalı olamadık grubumuzda. Oyun değişikliğine gittik. Hata yaptık ama dediğim gibi e, her zaman iyi gidiyoruz diye bir e, garanti vermiyoruz. Elimizden geldiği kadar e, dostlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. İnşallah da bundan sonra e, daha iyisini oluruz e, ve daha fayda sağlayabiliriz sizlere. Şöyle biraz daha sayılarımız artsın. Ondan sonra Bursa duyumlarımızda da geçiş yapalım. Ondan sonra e, yayınımızı sonlandıracağız. Bilindiği üzere zaten on koşulu bir program var. iki altılı. E, saat on üç otuzda e, başlıyor Bursa'nın ilk koşusu. E, on koşulu programda zevkli yarışmaya aday e, mücadeleler var. Zorlu maiden yarışları var. İnşallah iyi duyumlar e, dostlarımız bize söylemiştir. E, biz siz değerli dostlarımıza e, bu duyumları iyi bir şekilde aktarıp e, oyunlarınızı kurmanızda e, yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, İnşallah da e, yardımcı oluruz. E, siz e, kazandıkça biz de mutlu oluyoruz. Emin olabilirsiniz. E, dediğim gibi grubumuza da katılmak isteyen dostlarımız varsa da e, Twitter hesabımızdan veya e, Instagram hesabımızdan da D M yoluyla iletişime geçip bilgi alabilirler sevgili dostlarım.
Ee, Bursa duyumlarımıza isterseniz yavaş yavaş geçelim. Bilindiği üzere zaten yorumlar kapalı. Ee, yorumlar kapalı olunca da ister istemez burada tek başına e, canlı yayın yapmak zor oluyor. Sizin değerli yorumlarınızı e, gerçekten duymak istiyorum, görmek istiyorum ama e, bazı sıkıntılar çıkıyor. O yüzden e, moralimiz bozuluyor. E, bunun için yorumları bir süredir e, kapatma kararı aldık. İnşallah e, bu sıkıntılardan e, bir an önce kurtulup e, tekrar e, sizinle güzel zamanlar geçirip sohbeti de açarız zamanı geldiğinde. Duyumlarımıza yavaş yavaş geçelim biz artık. Artık izlemeyen dostlarımız varsa da zaten sayılarımız az. E, yapacak bir şey de yok. E, farklı kanallarda e, yoruma giden dostlarımız da olabiliyor illaki. Yani kimseye de bir şey dediğimiz yok ama e, bizim de bu seviyeleri biraz hızlıca daha yüksek seviyelere getirebilmemiz lazım. E, elimizden başka bir şey gelmiyor. E, sizlerin desteğiyle oluşabilecek bir şey. E, inşallah da bunu kısa sürede başarırız. Bakalım e, zaman neler gösterecek, göreceğiz hep birlikte. Bursa duyumlarına geçelim. E, günün ilk ayında iki duyum var. E, bunlardan ilki bir numaralı Ardahan, ikincisi ise altı numaralı Armağan Hanım. E, bu iki safkandan iyi duyumlar geldi. E, bu iki safkanları kuponlarımıza e, eşit bir şekilde bulunduralım. E, sonra da tuttuğunuz safkanlar varsa ilave edebilirsiniz sevgili dostlarım. Günün ikinci koşusuna geçiyoruz. Günün ikinci koşusunda da iki safkan duyumu var. Bunlardan ilki bir numaralı North, İkincisi ise iki numaralı Genesis olacak. Bu iki safkan için çok iyi duyumlar verdiler. Ee, bu iki safkan zaten beş at koşan bir yarışta iki safkanı ayırt etmeden kuponlarımıza bulundurmamızı söylediler. E, biz de bu iki safkanı sizlere aktarıyorum sevgili dostlarım. E, günün üçüncü koşusuna geçiyoruz. Şart dört, iki bin iki yüz içinde koşulacak bir yarışı. Burada da bir safkan duyumu verdi. İyi yarış koşmasını bekliyorlar. Ekibin çok güvendiği iki numaralı Şen Akyüz'den e, çok iyi yarış bekliyorlarmış. E, biz de bu, ikisi, bu safkanı sizlere e, tek at olarak öneriyoruz. Banko adayı olarak değil ama e, tabii ki de e, te, yarışın uygunluğu kendine yarıyorsa, tabii ki de sizin düşüncelerinizle e, birleştirip mantıklı geliyorsa tek atabilirsiniz. Sizlere kalmış bir şey ama e, tek safkan duyumu var. O da iki numaralı Şen Akyüz. Günün dördüncü koşusu. Burada da iki safkan duyumu var. İki safkandan ilki bir numaralı Cebe, Cebe Bey. E, bu safkan e, iki yarış sentetikte koştuktan sonra bu atı özellikle Kabakum'a götürmeyi söylemişler. E, Kabakum'da e, çok sınıf bir tay olacağını söylediler. E, yarın e, dediğim gibi yarışın e, bana sorarsanız büyük A G F'lerinden biri çıkabilir. Çünkü e, tam bir Kabakum atı olduğunu ben de düşünüyorum aslında ama e, duyumlar da o şekilde e, çok inanıyorlarmış Kabakum'da daha farklı bir seviyeye geleceğini bu safkan için. E, dileyen dostlarımız da banko adayı olarak değerlendirebilir. A, ama e, ben e, burada farklı bir safkan daha duydum. E, ilk yarışında dokuzuncu olmasına rağmen ekibinin çok güvendiği ve iyi bir tay olduğunu izlemini e, duyduğum altı numaralı Hello Can. E, bu safkandan çok iyi yarış bekliyorlarmış. E, ben de bu iki safkanı ayırt etmeden siz değerli dostlarımıza e, buradan aktarıyorum sevgili dostlar.
Günün beşinci koşusuna geçiyoruz. Handikap on dört, dört ve yukarı Arap İngilizlerin bin iki yüz kumda koşulacak bir yarışı. Burada da üç safkan duyumu geldi. E, bunlardan ilki on üç numaralı Ekürlerden Oğlum Rüzgar. İkincisi dört numaralı Kaptan Gold. Üçüncüsü ise sekiz numaralı Dragon Heart olacak. E, bu üç safkanın yarış hazırlıkları çok iyi durumdalarmış. E, bu üç safkanı da ayırt etmeden kuponlarımızda e, bulundurmamızı söylediler. E, ben de bu üç safkanı siz değerli dostlarımıza e, buradan aktarıyorum. E, inşallah dediğim gibi <clears throat> yarın için e, sizlere faydalı olabilir sevgili dostlar. Sıralamamız on üç, dört ve sekiz numaralı safkanlar. Günün altıncı koşusuna geçeceğiz. Burada da iki safkan duyumu geldi. Bunlardan ilki dört yaşlı Arapların bin iki yüz çimde koşulduğu bir yarışta on yedi safkan mücadele ediyor. Dediğim gibi iki safkan duyumu geldi. Bu iki safkanı ayırt etmeden kuponlarımızda bulunduralım ama dediğim gibi yarışları incelemediğimiz için zorlu geçmeye aday yarışlar var. O yüzden böyle yarışlarda kalabalık tutmakta fayda var böyle yarışlara ama bu iki safkanı ayırt etmeden kuponlarımızda bulunduralım. Sonra bütçede yer olduğu takdirde tuttuğunuz safkanları da muhakkak oyunlara ilave etmeyi unutmayın. Bunlardan ilki iki numaralı Al Sayfam, ikincisi ise bir numaralı Lal Çiçeği olacak. E, bu iki safkandan çok iyi duyumlar geldi. E, iyi durumdalarmış idman olarak. E, bu iki safkanı da ayırt etmeden kuponlarımızda bulunduralım ilk planda. Ondan sonra dediğim gibi e, tuttuğunuz safkanlar varsa da ilave edebilirsiniz oyunlarınıza. Günün yedinci koşusuna geçiyoruz. Burada da iki safkan duyumu var sevgili dostlarım. Bunlardan ilki özellikle çok iyi duyumlar aldım. dört numaralı İncirli İncisi olacak. E, bu safkandan çok iyi duyumlar aldım. İdman performansı olarak bayağı bir e, ön plana çıkarmışlar. E, iyi yarış koşmasını bekliyorlarmış. E, bakalım yarın e, dört numaralı İncirli İncisi neler yapacak hep birlikte göreceğiz. İkinci atımız ise bir numaralı e, Brezilya Victory olacak Ekürlerden. Kurtel Ekürüsü'nün safkanı. E, bir numara için e, çok iyi duyumlar söylediler. E, dediğim gibi ama özellikle dört numara hakkında bayağı bir iyi duyumlar aldım. E, o yüzden muhakkak dört numaralı İncirli İncisini oyunlarınıza e, bulundurmakta fayda var. E, rakibi de bir numaralı Brezilya Victory olacak sevgili dostlarım. Günün sekizinci koşusuna geçeceğiz. sekizinci koşusunda da iki safkan duyumu var. Bunlardan ilki e, altı numaralı lider. E, özellikle son çim yarışından sonra kum koşmaya karar vermişler. Kumda daha iyi netice alacaklarını düşünüyorlarmış. E, iyi de yarış hazırlıkları varmış bu safkanın. altı numaralı lideri ilk at olarak kuponlarımızda bulunduralım. E, sonradaki e, ikinci safkanımız ise iki numaralı Fatal Wolf olacak. E, bu iki safkanın yarış hazırlıkları iyi. Ama özellikle altı numaralı liderden çok bahsettiler. E, ben de bu safkanı ilk planda öneriyorum. Ondan sonra da e, rakibi iki numaralı Fatal Wolf. Ama dediğim gibi e, yarışın gidişatı çok önemli. Bunu defalarca dile getirmek zorundayım. Çünkü bunlar e, bir öngörü, duyum. E, bunun bir garantisi yok. Bu safkanların kazanacağının da bir garantisi yok. E, böyle safkanları e, yarışın uygunluğu kendilere yaraması lazım ki e, şanslı olabilmeleri lazım. İnşallah e, Yarınki yarışlarda uygunluğu e, dediğim gibi e, bu iki safkana da yarar. E, siz değerli dostlarımıza da fayda sağlayabiliriz. Günün dokuzuncu koşusuna geçeceğiz. dokuzuncu koşusunda e, dört safkan duyumu var. E, bu dört safkanı ayırt etmeden bulunduralım. Bunlardan ilki on numaralı Doktor Şerife, ikincisi bir numaralı Bakgör, üçüncüsü altı numaralı Ayşin Hanım, dördüncüsü ve son at on bir numaralı Güçlü Çınar. E, bu dört safkanı bize ayırt etmeden kuponlarımızda bulundurmamızı söylediler. E, ben de bu dört safkanı siz değerli dostlarımıza e, buradan e, aktarıyorum. E, İnşallah e, dediğim gibi söyledikleri e, ganyan olur. E, sizlere fayda sağlayabilir sevgili dostlarım. Sıralamayı tekrar edelim. bir, altı, on ve on bir numaralı safkanlar olmak üzere e, toplamda dört safkan sevgili dostlar. Günün onuncu koşusu Bursa'da kapanış ayağına geliyoruz. Handikap on beş, dört ve yukarı Arapların bin dört yüz kumda koşulacak bir yarışı. Burada da iki safkan duyumu geldi. E, bu iki safkanı ayırt etmeden kuponlarımıza bulunduralım. Sonra dediğim gibi bütçelerde yer olduğu takdirde e, tutturur safkanları ihmal etmeyin. Zorlu bir yarışa benziyor. Daha sonuçta e, yarışları incelememişiz. Ne şartta koşulacağını bilmediğimiz için e, bir öngörü yapamıyorum ama e, buradan ilk atımız bir numaralı Çetin Su. İlgileri yarın bu safkandan bir birincilik bekliyorlarmış Çetin Su'dan. E, bakalım yarın neler yapacak, hep birlikte göreceğiz. Kilosu biraz ağır sanki gruba nazaran ama e, dediğim gibi safkana çok inanıyorlar. E, inşallah da dedikleri gibi olur. E, bir numaralı Çetin Su'na e, cazip bir oranda çıkabilir büyük bir ihtimal. Çünkü kilosunun ağır olması, e, sonuçta formsuz safkanların bir arada oluşu, e, belki bir iki tane safkan ön plana çıkabilir A G F sıralamasında ama e, ben bir numaralı Çetin Su'dan çok iyi duyumlar aldım ve özellikle e, yarın ilgileri bu safkandan birincilik bekliyorlarmış. E, risk sevenler e, tabii ki de e, bunun bir garantisi yok ama risk sevenler son ayak bir numaralı Çetin Su'yu e, kuponlarına tek atabilirler. E, Encitler ekibi de, e, yani Encitler ekibinden kastımız ikinci aldığımız duyum da e, yedi numaralı Kızıloğlum olacak. E, son altı yarışını neredeyse tabela dışı bir tane dördüncülüğü var. Bu safkan idman olarak e, çok iyi durumdaymış. Eren Aktuğ'yla yarın e, yarışın büyük bombalarından birini patlatabilir. Muhakkak dikkat edin yedi numaralı Kızıloğlu'ma. E, bu iki safkandan çok iyi duyumlar aldık. Ama dediğim gibi özellikle e, bir numaralı safkandan e, farklı duyumlar aldık. İlgileri bir birincilik bekliyorlarmış. İnşallah e, dediğim gibi olur. E, siz değerli dostlarımıza da fayda sağlayabiliriz. E, son olarak da Bursa koşularının da duyumlarını e, siz değerli dostlarımıza aktardık. Yarın için e, Cuma gününden hem Bursa yarışlarında hem de gece İstanbul yarışlarından herkese şimdiden e, bol şanslar dilemek istiyorum. E, İnşallah güzel bir gün olur hepimiz için. E, fayda sağlayabiliriz. Güzel ikramiyelere e, gidebilmek için e, vesile olabiliriz. Siz kazandıkça inanın biz de mutlu oluyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah da fayda sağlayabiliriz sevgili dostlarım.
E, dediğim gibi e, kanalımıza da abone olmayı sakın unutmayın. Yeni gelecek, yeni gelen olan dostlarımıza da bir abone e, tuşuna da basmayı unutmayın. E, beğeni de yapalım lütfen. E, sonuçta burada bir yemek veriyoruz sizler için. E, bir beğeniyi çok görmeyin. Ne kadar kitleye ulaşabilirsek bizler için o kadar iyi olacak. Kısa zamanda da İnşallah bu sayılarımızı bir an önce arttırırız diye ümit ediyorum sevgili dostlarım. Şimdiden herkese e, iyi geceler dilemek istiyorum. E, yarın Bursa yarışlarında ve İstanbul yarışlarında herkese e, bol şanslar diliyorum. E, Hoşça kalın sevgili dostlarım.